Hayatımızın önemli bir bölümünün buna ne kadar dirensek de zorunlu olarak kötülüklerle dolu olduğunu ve bunca kötülüğün bize neredeyse sonsuz gibi geldiğini gördük. Zamanın başlangıcından beri bunun çaresini bulmaya çalıştık ama neredeyse hiçbir şey değişmedi. Ne kadar çare üretirsek başımıza o kadar bela geliyor. Ayrıca tüm dinlerin bu zorluklarla başa çıkabilmek için bir tanrı tasavvuru olduğunu da gördük. Bütün dinler bu dünyayı olduğu gibi algıladığımızda, ki günümüzün pratik düşünenleri bunu öneriyorlar, elimizde kötülükten başka bir şey kalmayacağını söylüyor. Söz konusu dinler ayrıca bu dünyadan öte bir şey olduğunu da savunuyorlar. Hayat beş duyudan, maddi dünyadan ibaret değil. Bunlar ancak hayatın sığ ve küçük birer parçası. Bunun gerisinde ve ötesinde, içinde kötülük olmayan sonsuzluk var. Kimileri ona Tanrı, kimileri Allah, kimileri Yehova vesaire der. Vedantacılar ise ona Brahman derler. Dinin önerdiklerinin bizde uyandırdığı ilk izlenim, varlığımıza son vermenin daha iyi olacağıdır. Hayatın kötülüklerine nasıl çare bulacağımız sorusunun cevabı görünüşe göre hayattan vazgeçmektir. Bu bana eski bir öyküyü hatırlatır. Bir sivrisinek bir adamın başına konmuş. Adamın arkadaşı da sineği öldürmek istemiş ve öyle bir darbe vurmuş ki hem sivrisineği hem de adamı öldürmüş. Kötülüğe bulunmak istenen çare de benzer bir hareket tarzını çağrıştırıyor. Hayatın bir sürü kötü yanı var. Dünya kötülüklerle dolu. Bu, dünyayı bilecek yaşa erişen kimsenin inkar edemeyeceği bir gerçek. Peki dinlerin hepsinin önerdiği çözüm nedir? Bu dünyanın hiçbir şey olmadığı. Asıl gerçek bu dünyanın ötesinde. Sıkıntı da buradan kaynaklanıyor. Bu çözüm sanki her şeyi yok ediyor. Böyle çözüm olur mu? Peki öyleyse bunun hiç çaresi yok mu? Vedanta, dinlerin söylediklerinin kesinlikle doğru olduğunu belirtir. Ama bunun doğru anlaşılması gerekir. Oysa çoğunlukla yanlış anlaşılır çünkü dinler söylemek istediklerinde pek açık değildir. Bizim asıl istediğimiz beynimizle kalbimizin birleşmesidir. Kalp gerçekten büyük bir şey. Büyük ilhamlar kalpten gelir. Kalpsiz güçlü bir beyne sahip olmaktansa, beyinsiz küçük bir kalbe sahip olmayı tercih ederim.
Kalbi olan için hayat ve ilerleme mümkündür. Oysa kalbi olmayanın beyni kuruyup ölür. Öte yandan yalnızca kalbi tarafından sürüklenen kişinin birçok belaya maruz kalacağını da biliriz. Çünkü öyle biri tuzaklara karşı korunamaz. Biz kafayla yüreğin birleşmesini isteriz. Bundan kastım kalbin beyin lehine fedakarlıkta bulunması veya tersi değil. Aksine herkesin sonsuz bir kalbe ve engin duygulara, aynı zamanda sonsuz bir akla sahip olmasıdır. Bu dünyada isteklerimizin bir sınırı var mı? Engin duygulara yer olduğu gibi sonsuz bir kültüre ve akla da yer var. Niçin ikisi de sınırlanmaksızın birlikte ilerlemesinler? Dinlerin çoğu bu gerçeği anlar fakat içine düştükleri hata hep aynıdır. Onlar duygulara ve kalbe fazla kapılıyorlar. Bu dünyada kötülük var. Öyleyse ondan vazgeçelim. Hiç kuşku yok ki bu onların en büyük ve tek öğretisi. Bu dünyadan vazgeçin. Gerçeği görmek için hepimizin hatadan vazgeçmesi gerek. Bu konuda iki farklı görüş olmaz. İyiye sahip olmak için kötüden vazgeçmek gerek. Hayata sahip olmak için ölümden vazgeçmek gerek. Bu konularda da iki ayrı görüş olmaz. İyi de bu kurama uyup duyuların hayatından, yani bildiğimiz hayattan vazgeçersek bize ne kalır? Ayrıca hayattan başka ne anlıyoruz? Bundan vazgeçersek geriye ne kalır? İleride Vedanta'nın daha felsefi bölümlerini ele aldığımızda bunu daha iyi anlayacağız. Fakat şimdilik bu soruna yalnızca Vedanta ile akılcı bir çözüm getirildiğini söylemekle yetineceğim. Burada yalnızca Vedanta'nın ne anlatmaya çalıştığını belirtebilirim. O da dünyanın tanrılaştırılmasıdır. Vedanta aslında dünyayı kötülemiyor. Vazgeçme ideali hiçbir yerde Vedanta öğretilerindeki zirveye ulaşamaz. Fakat öte yandan onda kuru bir intihar öğüdü yoktur. Asıl amaç dünyanın tanrılaştırılması. Düşündüğümüz, bildiğimiz, bize göründüğü biçimiyle dünyadan vazgeçmek ve onun gerçekte ne olduğunu bilmektir. Onu tanrılaştırın. O yalnızca Tanrı'dır. En eski Upanişadlardan birinin girişinde şöyle denir: Evrende ne varsa Tanrı'yla tamamlanır.
Her şeyi Tanrı'nın kendisiyle tamamlamalıyız. Sahte bir iyimserlikle, gözümüzü kötülüğe kapayarak değil. Her şeyde onu görerek. Dünyadan da bu şekilde vazgeçmeliyiz. Bunu yaptığımızda geriye ne kalır? Tanrı. Bu ne demek? Bir eşiniz olabilir. Ondan vazgeçeceksiniz demek değil bu. Onda Tanrı'yı görmelisiniz. Çocuklarınızdan vazgeçin. Bu ne demek? Her ülkede bazı taş kalplilerin yaptığı gibi onları kapı dışarı atmak mı? Kesinlikle hayır. Bu şeytanlıktır, din değil. Ve bu her şeyde böyle. Hayatta da, ölümde de, mutlulukta da, mutsuzlukta da Tanrı aynı ölçüde vardır. Bütün alem Tanrı'yla dolmuştur. Gözlerinizi açın ve görün onu. Vedanta bunu öğretir. Tasarladığınız dünyadan vazgeçin. Çünkü sizin tasarımınız kısmi bir deneyime, zayıf bir muhakeme gücüne ve bizzat kendi zaaflarınıza dayanır. Ondan vazgeçin. Onca zamandır aklımızda yer alan dünya, onca zamandır bağlandığımız dünya, kendi yarattığımız sahte bir dünyadır. Ondan vazgeçin. Gözlerinizi açın ve onun hiçbir zaman var olmadığını görün. O bir rüyaydı. Var olan Tanrı'nın kendisiydi. Çocukta olan, eşte olan odur. Tanrı'nın kendisi. İyide olan ve kötüde olan odur. Günahta ve günahkarda olan odur. Hayatta ve ölümde olan odur. Sahiden de muazzam bir tez. Ama Vedanta'nın göstermek, anlatmak ve telkin etmek istediği budur. Bu yalnızca giriş teması. Hayatın ve hayatın kötülüklerinin tehlikelerinden böylece uzak dururuz. Hiçbir şey arzu etmeyiz. Bizi mutsuz kılan nedir? Bize ızdırap veren şeylerin hepsinin nedeni arzudur. Bir şey istersiniz ama isteğiniz karşılanmaz, bu yüzden üzülürsünüz. Arzu olmazsa üzüntü de olmaz. Ancak burada yanlış anlaşılabilirim. O yüzden arzudan vazgeçmenin ve her türlü mutsuzluktan azat olmanın ne anlama geldiğini açıklamam gerek. Bir duvar arzulamaz. Dolayısıyla asla mutsuz olmaz. Doğru. Ama duvar gelişme de göstermez. Bir sandalye arzulamaz. Asla mutsuz olmaz. Fakat o hep sandalye olarak kalır. Mutlulukta ihtişam vardır. Istırapta ihtişam vardır. Şunu söylememe izin verin.
Kötülüğün de yararları vardır. Mutsuzluğun verdiği çok önemli dersi hepimiz biliyoruz. Hayatınızda keşke hiç yapmasaydım dediğiniz yüzlerce şey vardır ama aynı şeyler sizin en büyük öğretmenleriniz olmuştur. Bana gelince bazı iyi şeyler ve birçok kötü şey yaptığım için sevinçliyim. Bazı doğru işler ve birçok yanlış yaptığım için sevinçliyim. Çünkü onların her biri bana büyük dersler vermiştir. Şimdiki halimle ben tüm yaptıklarımın, tüm düşündüklerimin bir ürünüyüm. Bunda her eylem ve her düşünce etkili oldu. Ve bu etkilerin toplamının bir sonucu olarak ben bu noktaya geldim. Arzuların yanlış olduğunu hepimiz görebiliyoruz. İyi de arzulardan vazgeçmek ne demek? Hayat bu şekilde nasıl devam edebilir? Bu hem arzuyu hem de insanı öldüren intihar önerisi gibi olmasın. Çözüm şu: mülkünüz olmasın değil, ihtiyaç, hatta lükse kaçan şeyleriniz olmasın değil. İstediğiniz her şeyiniz olsun. Daha fazlası olsun. Ama ancak hakikati bilir ve onu gerçekleştirirsek. Zenginlik kimseye ait değildir. Mülkiyet gibi bir düşünceniz olmasın. Siz kimse değilsiniz. Ben de kimse değilim. Başkaları da kimse değil. Her şey Tanrı'ya aittir. Çünkü Tanrı'yı her şeyde görmemizi en başta söyledik zaten. Tanrı keyfini sürdüğünüz zenginliktedir. O içinizde yükselen arzudadır. O arzunuzu doyurmak için satın aldığınız şeylerdedir. O güzel elbiselerinizde, alımlı süslerinizdedir. Ana düşünce budur. Bunun ışığında baktığınız zaman her şey başka bir hal alacaktır. Tanrı'yı her hareketinize, her sözünüze, suretinize, her şeyin içine koyduğunuz zaman bütün sahne değişecek ve dünya ıstırap ve mutsuz bir yer olmaktan çıkıp cennete dönecektir. Tanrı'nın saltanatı içinizdedir der İsa. Vedanta ve diğer tüm büyük öğretmenler de öyle der. Gözü olan görsün, kulağı olan işitsin. Vedanta bunca zamandır aradığımız hakikatin gerçek ve başından beri içimizde olduğunu kanıtlar. Kendi cehaletimiz içinde biz onu kaybettiğimizi sanmış ve dünyada ağlayıp sızlanarak dolaşmış, hakikati bulmaya çalışmıştık. Oysa o başından beri kalplerimizin içindeymiş. Onu ancak orada bulabiliriz.
Dünyadan vazgeçmeyi eski, kaba anlayışla yorumlayacak olsak bundan şu anlam çıkar. Çalışmamalı, tembelce oturmalı, ne düşünmeli ne de bir şey yapmalıyız. Rüzgarın önünde sürüklenen yaprak gibi koşulların ve doğal yasaların mahkumu olmalı, kaderci olmalıyız. Fakat benim demek istediğim bu değil. Bizler çalışmalıyız. Sahte arzularının peşinden sürüklenen sıradan insanlar çalışmayı ne bilir? Kendi duyguları ve duyularınca yönlendirilen kişi çalışmayı ne bilir? Ancak arzularına ve bencilliğine kapılmayan kişi çalışır. Ancak gizli dürtüleri olmayan biri çalışır. Ancak çalışmaktan menfaati olmayan kişi çalışır. Resmin kim tadını çıkarır? Satan mı, seyreden mi? Satıcı muhasebe hesaplarıyla meşguldür. Kazancının ne olacağını hesap eder. Onun beyni bunlarla doludur. O çekice bakıp arttırmayı izler. Tekliflerin ne hızla arttığına kulak kesilir. Resmin ancak oraya ne almaya ne de satmaya gelen kişi tadına varabilir. O resme bakar ve ondan tat alır. Evren de bunun gibi bir resimdir ve insanlar arzuları silindiğinde onun tadına varacaklar. Ancak o zaman almaya, satmaya ve mülkiyete ilişkin saçma sapan fikirler ortadan kalkacaktır. Tefeci, alıcı, satıcı ortadan kaybolduğunda bu dünya resim olarak belirir. Harika bir resim olarak. Tanrı kavramına ilişkin şu sözlerden daha güzelini hiç okumadım. O büyük ve kadim şairdir. Tüm evren onun dizelerle, uyaklarla ve ritimlerle gelen sonsuz bir saadetle yazılmış şiiridir. Ancak arzulardan vazgeçtiğimizde Tanrı'nın bu evrenini okuyup onun tadına varabileceğiz. O zaman her şey tanrılaşacaktır. Uğursuz ve kötü saydığımız kuytular ve köşeler, dar ve karanlık yollar, hepsi tanrılaşacak. Hepsi gerçek doğasını açığa vuracak ve bizler kendimize gülecek, onca ağlayıp sızlanmanın çocuk oyunundan başka bir şey olmadığını, bizim yalnızca kenarda duran seyirci olduğumuzu düşüneceğiz. İşinizi yapın der Vedanta. Önce nasıl çalışacağımızı söyler. Vazgeçerek. Görünen yanıltıcı dünyadan vazgeçerek. Bununla ne demek istenir? Tanrı'nın her yerde görülmesi. Böyle çalışmalısınız. İsterseniz 100 yıl yaşamayı arzulayın. Tüm dünyevi arzulara sahip olun. Yeter ki onları tanrılaştırın. Onları cennete dönüştürün.
Bu dünyada yardımsever, mutlu ve çalışkan bir hayat yaşamayı arzu edin. Böyle çalışırsanız çıkış yolunu bulursunuz. Başka çaresi yok. İnsan hakikati bilmeden tepe taklak aptalca lükslere daldığı zaman ayağını koyacak yer bulamaz ve hedefine ulaşamaz. Ve insan dünyayı lanetler, ormana gider, tenine eziyet eder, açlıkla kendini azar azar öldürür, kalbini çoraklaştırır, tüm duygularını yok eder ve sert, haşin, kuru biri olup çıkarsa yolunu şaşırmış demektir. Bunlar ifrat ve tefrittir. İki uçta yer alan yanlışlardır. İki tarafta yolunu, hedefini şaşırmıştır. Vedanta, Tanrı'yı her şeye koyarak, onu her şeyin içinde görerek çalışın der. Durdurak bilmeden çalışın. Hayatı kutsal, Tanrı'nın kendisi gibi bilerek çalışın ve yapmamız gerekenin, istememiz gerekenin bundan ibaret olduğunu bilin. Tanrı her şeydedir. Onu başka nerede arayalım ki? O zaten her işte, her düşüncede, her duyguda var. Bunun bilincine varıp çalışmalıyız. Tek yol budur. Böyle yaparsak çalışmamızın sonucu bizi bağlamaz. Sahte arzuların tüm ıstırap ve kötülüklerin kaynağı olduğunu gördük. Fakat Tanrı aracılığıyla onları tanrılaştırdığımız, arındırdığımız zaman onlardan kötülük ve ıstırap gelmez. Bu sırrı öğrenmeyenler şeytani bir dünyada yaşamak zorunda kalacaklardır. Ta ki bunu keşfedene kadar. Birçok kişi kendi içlerinde, çevrelerinde, her yerde nasıl sonsuz bir saadet olduğunu bilmez. Onlar bunu henüz keşfetmediler. Peki şeytani dünya nedir? Vedanta cehalet der. Irmakların en güçlü olanının kıyısında oturduğumuz halde susuzluktan ölüyoruz. Yığınla yemeğin dibinde olmamıza rağmen açlıktan ölüyoruz. Saadet dolu evren burnumuzun dibinde ama onu göremiyoruz. Başından beri onun içindeyiz ama hep şaşırıyoruz. Din onu bizim için bulmayı teklif eder. Bu kutlu evrenin özlemi hepimizin yüreklerindedir. Tüm uluslar onu arar, tüm dinlerin hedefi odur. Farklı bölgelerin farklı dillerinde bu ideal dile getirilir. Görünüşteki farklar yalnızca dil farklılığından kaynaklanır. Biri bir düşünceyi şu şekilde, öbürü biraz farklı bu şekilde ifade eder. Oysa belki de anlamları birbirinin tıpatıp aynısıdır.
Bu konuda akla başka sorular da geliyor. Konuşmak kolay. Çocukluğumdan beri Tanrı'yı her yerde ve her şeyde görmekle ilgili çok sözler işittim. İşitince de dünyanın tadını gerçekten alabildim. Fakat dünyayla hemhal olup ondan birkaç sille yiyince bu düşünce yitiyor. Sokakta yürürken Tanrı'nın her insanda olduğunu düşünüyorum. Ama sonra kuvvetli bir adam geliyor ve beni itip yere seriyor. Derken yumruğumu sıkıp ayağa fırlıyorum ve o düşünce aklımdan siliniveriyor. Anında çılgına dönüyorum. Her şeyi unutuyorum. Tanrı'yla karşılaşacağıma şeytanı görüyorum. Doğduğumuz andan itibaren her şeyde Tanrı'yı görmemiz telkin ediliyor. Her din bunu öğretiyor. Her yerde ve her şeyde Tanrı'yı görün. Yeni Ahit'te İsa Mesih'in böyle dediğini hatırlamıyor musunuz? Hepimize öğretildi bu. Fakat asıl zorluk gerçek yaşantıya geldiğimizde başlıyor. Ezop'un masallarında bir erkek geyiğin sudaki yansımasına bakıp yavrusuna şöyle dediğini hepiniz hatırlarsınız. Ne kadar güçlüyüm. Şu başıma bak, şu bacaklarıma bak. Ne kadar güçlü ve kaslılar ve ne kadar hızlı koşabiliyorum. Derken uzaktan havlayan köpeklerin sesini duyar ve tabanları yağlar. Birkaç kilometre koştuktan sonra soluk soluğa geri döner. Yavrusu sorar. Daha biraz önce ne kadar güçlü olduğunu anlatıyordun. Köpekler havlayınca niçin kaçtın? Evet yavrum der. Fakat köpekler havlayınca tüm özgüvenim kayboluyor. Bizim durumumuz da bu. İnsanlık hakkında yüce düşünceler besliyoruz. Kendimizi güçlü ve cesur hissediyoruz. Büyük kararlar alıyoruz. Fakat sınandığımız veya zor durumda kaldığımız zaman masaldaki geyikten farkımız kalmıyor. Peki durum buysa bunları öğretmenin anlamı ne? Anlamı şu: sebat eden sonunda başaracaktır. Bir günde hiçbir şey olmaz. Bu benlik önce işitilecek, sonra üstünde düşünülecek, sonra üstünde meditasyon yapılacak. Gökyüzünü herkes görebilir. Yerde sürünen solucan bile. Ama ne kadar uzaktır o. İdeallerimiz de öyle. Hiç kuşku yok ki onlar da çok uzaktadır. Ama aynı zamanda biliriz ki biz de o ideallere sahip olmalıyız. Hatta en yüksek ideallere sahip olmalıyız. Ne yazık ki bu hayatta insanların çoğu hiçbir idealleri olmaksızın el yordamıyla karanlıkta yaşamaktadır.
İdeal sahibi bir insan 1000 hata yapıyorsa, emin olun ki ideali olmayan 50.000 hata yapıyordur. O yüzden ideal sahibi olmak daha iyidir. Ve bu ideal hakkında kulağımıza olabildiğince çok şey girmelidir. Ta ki kafamıza, kalbimize, damarlarımıza girene, kanımızın her damlasında titreşene, bedenimizdeki her gözeneğe nüfuz edene kadar. Kalp taştı, dil konuştu ve kalp taştı, el işledi. Bizdeki itici güç düşüncedir. Zihni en yüce düşüncelerle doldurun. Her gün onları dinleyin. Aylarca onları düşünün. Başarısızlıklara aldırmayın. Bu doğal. Onlar bu hayatın güzellikleridir. Onlar olmasa hayatın nasıl bir şey olacağını düşünün. Mücadele olmasa hayatın ne değeri olur? Hayatın şiirselliği nerede kalır? Mücadelelere, başarısızlıklara aldırmayın. Bir ineğin yalan söylediğini hiç görmedim. Ne de olsa o bir inek, insan değil. O yüzden başarısızlıklara, küçük sapmalara kafayı takmayın. İdeale 1000 kez tutunun. 1000 kez başarısız da olsanız bir daha deneyin. İnsanın ideali her şeyde Tanrı'yı görmek. Ama onu her şeyde göremeseniz bile bir şeyde görün. En sevdiğiniz şeyde. Sonra onu bir başka şeyde görün. Ve böylece devam edin. Ruhun önünde sonsuz bir hayat var. Acele etmeyin. Sonunda amacınıza ulaşacaksınız. O bir olan, zihinden daha çabuk titreşen, zihinden daha büyük hıza ulaşabilen, tanrıların bile ulaşamadığı, düşüncenin kavrayamadığı. O hareket edince her şey hareket eder. Her şey onunla var. O hem hareket eder hem de yerinden kımıldamaz. O yakın ve uzak. Her şeyin dışında. Her şeye nüfuz ediyor. Her kim her varlıkta atmanı görürse o atmandan asla uzaklaşmaz. Tüm hayat ve tüm evren atmanın içinde görüldüğünde ancak o zaman insan sırra ermiştir. Artık onun için yanılgı yoktur. Evrende bu birliği görene artık mutsuzluk yok. Bu da Vedanta'nın bir başka önemli teması. Hayatın birliği. Her şeyin bir oluşu. Bunun tüm mutsuzluğumuzun cehalet kaynaklı olduğunu nasıl kanıtladığını göreceğiz. Cehalet çokluk fikridir. İnsanla insan, ulusla ulus, dünyayla ay, ayla güneş arasındaki ayrılıktır.
Atomla atom arasındaki ayrılık fikrinden kaynaklanır tüm mutsuzluk. Oysa Vedanta böyle bir ayrılığın var olmadığını, gerçek olmadığını söyler. Bu yalnızca görüntüdür, yüzeydedir. Eşyanın özünde hala birlik vardır. Yüzeyin altına inerseniz, insanla insan, ırkla ırk, üsttekiyle alttaki, zenginle yoksul, tanrılarla insanlar ve insanlarla hayvanlar arasında birlik olduğunu görürsünüz. Yeterince derine inerseniz her şey birin çeşitlemeleri olarak görünür. Ve böyle bir birlik fikrine eren kişi için artık yanılgı olmaz. Onu ne yanıltabilir ki? O her şeyin gerçeğini, sırrını bilir. Ona ne mutsuzluk verebilir? O neyi arzu edebilir? O her şeyin gerçeğinin Tanrı'ya, merkeze, her şeyin birliğine indiğini görmüştür. Ebedi varoluş, ebedi bilgi ve ebedi saadet budur. Ne ölüm, ne hastalık, ne üzüntü, ne keder yoktur. Artık hoşnutsuzluk yoktur. Her şey kusursuz birlik ve kusursuz saadet içindedir. O kime ağlasın? Hakikatte ölüm yoktur. Mutsuzluk yoktur. Hakikatte ağlanacak, üzülecek kimse yoktur. Çünkü o saf olan, sureti, bedeni olmayan, lekesiz olan, bilen, büyük şair, kendinden var olan, herkese hak ettiğini verendir. O her şeye nüfuz etmiştir. Bu cahil dünyaya, cehaletten türemiş bu dünyaya tapanlar, karanlıkta el yordamıyla aranırlar. Bu dünyanın varlık olduğunu sanırlar. Tüm hayatlarını bu dünyada yaşayıp daha iyi ve daha yüksek bir şey bulamayanlar daha da karanlıkta aranırlar. Fakat doğanın sırrını bilen, doğanın yardımıyla doğanın ötesinde olanı gören ölümü aşmıştır. Ve doğanın ötesinde olanın yardımıyla ebedi saadetin tadına varır. Altın kurşunla hakikati örten ey güneş, örtüyü kaldır ki içindeki hakikati görebileyim. Ben içindeki hakikati anladım. Işınlarının ve görkeminin gerçek anlamını bildim. İçinde parlayanı gördüm. İçindeki hakikati görüyorum ve senin içinde olan benim de içimde. Ben oyum.